Olmaz mı Tekin?
Nasıl düşünüyorsunuz böyle bir şeyi ya? Baba.
Tamam oğlum, tamam, tamam.
Ömrümde böyle şey duymadım ben Hüsnü.
Kız ister gibi tövbe tövbe.
Bir dakika, tamam. Bakın Bülent Bey, bizim çok paramız olmayabilir. Evimiz barkımız kendimize göre. Ama bu aile var ya, bakın bu kadar insan. Buradaki herkes birbirinin hazinesidir. Siz bunu anlayamayabilirsiniz belki. Arada zorlanırız, ay sonunu zor getiririz. Çocuklar tok yatsın diye okullarından, ihtiyaçlarından geri kalmasın diye sabahtan akşama kadar taban teperim. İt uğursuz kovalarım. Ama bazen yetmez işte, ne yapalım? Yetmiyor. Bazen gizli gizli ek iş yaptığım bile olur Bülent Bey. Ama of demeyiz. Sağlık olsun deriz. Halimize şükreder, yaşar gideriz. Tekin. Tekin bu alan. Bunun yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı aslında bizim. Haşarılık, yaramazlık, serserilik. Kızarım, asılırım kulaklarına, bağırırım, çağırırım belki ama sonra yatışınca canı sağ olsun derim, geçerim. Evladım benim. Allah size vermemiş ama bana verdi. Bir sürü evlat verdi. Hepsi benim canımdır, hepsi. Şimdi ne dediğimi anlayamayabilirsiniz. Evladınız olsa anlardınız. Tırnağının ucu için neler yapabileceğinizi anlardınız. Şimdi gelmişsiniz karşıma, eşya ister gibi canımı istiyorsunuz benden. Haliniz vaktiniz yerinde diye, durumunuz benden iyi diye ikna olacağımı zannediyorsunuz. Bülent Bey, beni daha fazla sinirlendirmeyin. Eşinizi de alın gidin. Bir daha da ne etrafımıza dolaşın ne de kapımıza gelin. Değişmeyelim külahları, tamam?
Tamam Hüsnü Bey, tamam.
Özür dileriz. Çok özür dileriz.
Ben yolcu edeyim sizi. Buyurun.
Ay Hüsnü. İçimi akıttın. Nasıl konuştun insanlarla öyle?
Aslan babam benim. Canım.
Hüsnü Çoban farkı. Vallahi neredeyse ağlatacaktın beni baba.
Oğlum, Aslan oğlum benim.
Canım babam. Hastasıyız Hüsnü Çoban'ın.
Tüccar değilim lan ben. Babayım baba. Tüccar değilim. Babayım.
Al oğlunu.
Aslan oğlum benim. Aslan çocuğum.